Aslan'dan sonra. Türkiye yasta, beyaz futbol yasta, İstanbul yasta, Mersin yasta, Hatay yasta, Malatya yasta, Bolu yasta, Ankara yasta, hepimiz yastayız. Hepimiz çok üzgünüz. Ölüm normaldir. Ölüm Allah'tan gelir. Ama bu ölüm normal bir ölüm değil. Henüz 19-20 yaşında. Gencecik, gencecik bir kız. Güzel mi güzel, kapkara gözlü, kapkara kaşlı. Her haliyle, her şekliyle, kültürüyle, düşüncesiyle, gözleriyle çok tatlı bir kız. Hepimizin kızı, hepimizin kardeşi, hepimizin Anadolu tabiriyle bacısı Özgecan Aslan. Kaybettik. Öyle böyle bir kayıp değil. Önce arabanın içinde sıkıştırıyor bir şerefsiz. Sonrasında tecavüz etmeye çalışıyor. Yetmiyor. Sözde erkek, sözde delikanlı. Yanına birilerini daha çağırıyor. Bıçaklıyor. Sonra da yakıyor. Sonra erkeğim diye ortalarda geziyor. Radyo Televizyon Üst Kurulu'ndan ve beni izleyen büyüklerimden özür diliyorum. Devletin en büyüğünden en küçüğüne kadar. En alt tabakasına kadar. Bağışlayın beni. Bu namussuzlara, bu şerefsizlere ne olursunuz yalvarıyorum sizlere. Bu ülkede bir vatandaş olarak küçücük bir hakkım varsa, bu ülkenin bir evladıysam ilk kez ve son kez sizden bir şey rica edeceğim. Ne olursunuz yalvarıyorum sizlere, bu üç tane şerefsizin cezasını en ağır şekilde verin. 1700 yıllardaki o Fransızların o Rönesans mahkemelerinde sonrasında tecavüz işleyen suçlulara yaptığı suçun aynısını yapın. Aynı şekilde öldürmeyin, daha beterini yapın. Ben biraz daha konuşursam çok daha ağır şeyler söyleyeceğim. Benim de 2,5 yaşında bir kızım var. Fulyam var. Özgecan da bizim kızımız, kardeşimiz. Konuşurken ilk defa ellerim titriyor. Soma'da üzüldük. Depremlerde üzüldük. Her şeyde üzüldük. Allah'tan geliyor ölümler. Bu ölüm de Allah'tan geliyor ama böyle değil. Babanın haline bakın. Annenin haline bakın. Ve ne olursunuz bu işe siyaset karıştırmak isteyen bazı şerefsizler, size de söylüyorum. Kim olduklarını çok iyi biliyorlar. Bu işe siyaset karıştırmaya çalışan, o taraftan bu taraftan kim olursa olsun, siz de çekilin aradan. Acımızla baş başa bırakın bizi. Hepinize yazıklar olsun sizin de. Küçücük bir kızın üzerinden siyasi emel taşıyan herkese.
Şimdi
Sinan abi çok farklı bir açılış yapmak isterdim ama bağışla lütfen.